Bugün Kanal Kontak'la beraber Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde zor durumlarda yaşayan iki tane ünlümüzü sizlere tanıtacağız. Bu iki tane ünlümüz içeri girdiğimizde de göreceğiniz gibi Türkiye'nin gündemini yıllarca meşgul etmiş ve bu meşguliyetle beraber Türkiye'nin gündeminde yıllarca olmuş insanlar. Evet, kameraman arkadaşımla beraber şu anda Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne girdik ve şu anda iki tane ünlümüzle karşılıklı karşıyayız.
Ay be! Boy farkıyla kaçtı. Nasıl kaçar ya? Sergen, Sergen. Ay.
Evet sevgili seyirciler, bu iki ünlümüzü tanıyabildiniz mi bilmiyoruz ama bu iki ünlümüzden kameraman arkadaşımızdan rica ediyoruz.
Ne oğlum ne? Ne?
Şurada at taklidi yapan ünlümüz İlke Necip Kaya. Bu arkadaşımız yıllar önce bahçıvanlıktan gelerek kendisine çıkan loto trilyoneri bir insan olarak daha sonra...
Boy farkıyla kaçtı. Ay. Abim siz altıda mı geliyormuş ya? Bana bir para başlamayacak.
Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz şu anda çekim yapmak ve konuşmak gerçekten çok zor. Çünkü bu iki ünlümüzün düştüğü hali gördüğünde gerçekten insan kendisinden utanır hale geliyor.
Ay arabam nerede?
Kameraman arkadaşımızdan istediğimiz tek şey şu anda onları çekmesi. Evet, şu anda ilk röportajımızı yapmak üzere yıllar önce attığı golle Pendik Spor'a UEFA Kupası'nı kazandıran Bülent Zoroğulları olacak.
Ya arkadaşım vurma ya. Nereye gidiyorsun? Ben tıraş yapacağım da para kazanacağım. Ben param kalmadı. Kesin topun kesin. Topun kesin mi ya? Ya vurma ya. Arkadaşım ya. Ya. Lan para kalmadı diyorum sana.
Kameraman arkadaşımdan rica ediyoruz biraz yakın çekim yapabilirse. Bülent Bey. Bülent Bey, şu anda ne durumda olduğunuzu biraz olsun biliyoruz ama biz sizinle röportaj yapmak istiyoruz. Evet kameraman.
Arkadaşım topu niye yiyor? Vurma lütfen ya. Koy koy koy. Le le.
Evet sevgili seyirciler, görüyorsunuz şu anda televizyon kapalı ama Bülent Bey hala Pendik'in attığı golün etkisinden kurtulamamış vaziyette.
Donunu versene. Donunu versene bana. Koy oldu koy koy. Donunu versene. Şimdi ya donunu. Param kalmadı ya param. Şu bir süre çeksen seni. Bir ya.
Galiba röportaj yapmak biraz zor olacak.
Şuradan çeksen de.
Bülent Bey gerçekten... Bülent Bey, 2 dakika konuşma imkanınız var mı acaba? Bülent Bey. Bülent... Peki o zaman kameraman arkadaşımdan biraz yaklaşmasını isteyeceğim. Gerçekten çünkü çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Herhalde İlke Bey biraz daha iyi durumda. İlke Bey merhaba, kolay gelsin. Tıraş yapıyorsunuz herhalde.
Çek, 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 at, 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 at.
İlke Bey, en son oynadığınız altılıda ne kadar kaybetmiştiniz biliyor musunuz?
Burun farkıyla kaçtı. Burun farkıyla. 6 trilyon, 6 trilyon kaçtı. 6, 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 5 yok, 5 yok, 6, 6, 6 trilyon kaçtı.
İlke Bey 5 bilip de 6.'da mı kaçırmıştınız? 6 acaba uğurlu rakamınız mı?
Uğursuz, uğursuz kaçtı. 6 kaçtı. 6. Ay, ay.
Aymış, aymış, aymış.
Aa, aymış. Kaçtı, 6 kaçtı, 6. Para.
Tamam. Gerçekten çok zor durumdayız yani. Buraya sizler için röportaj yapmaya gelmiştik ama.
Tekerlek.
Evet, Bülent Bey kağıt oynamaya başladı. Herhalde büyük bir ihtimal zannedersem yani galiba Bülent Bey'le konuşacak.
At at. Tekerleği çıktı.
Bülent Bey beraber oynayalım. Bana ne verin Bülent Bey? Bülent. İnanın nereye oturacağımızı ne yapacağımızı şaşırdım. Bülent Bey gerçekten çok sinirli hareketler içinde.
As as var, as var, ben kazandım. Ben altı trik.
Benim hepsi.
Altı altı altı. Altı benim, altı altı. Benim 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 hepsi benim. Ay.
Bülent Bey o golü attığınızda ne hissetmiştiniz acaba? Evet, evet görüyorsunuz sayın seyirciler, gerçekten çok zor. Yani Allah kimseyi bu duruma düşürmesin. Birisi yıllar önce Türkiye'nin gündemine trilyoner olarak oturmuş. Diğeri ise Türkiye'nin en büyük topçularından bir tanesi. Pendikspor UEFA Kupası'nı kazandırmış birisi. Ama düştükleri halleri şu anda görüyoruz.
Tıraş tıraş.
Çok çok zor yani. Ben
Abi tıraş ya, tıraş ya. Abi
sayın seyirciler, inanın bu durumda yapılacak tek bir şey var. Biz de Kanal Kontak olarak onu yapacağız. Sizden çok özür diliyoruz. Lütfen bize affedin. Kameranın arkasından çekimi yapmasını istiyorum.
Şamanlıktan kaldıramadım, şamanı da yıktı. Ben sana yandım, yıktı. Şamanlıktan kaldıramadım, şamanı da yıktı.
Evet, evet sayın seyirciler, Kontak TV olarak biz de kendilerine uyduk ve devam ediyoruz.
Ben sana yandım, yıktı. Yıktı.
Kazandık lan, kazandık, kazandık lan, kazandık. Kazandık lan, kazandık.
Kazandık lan, kazandık lan.
Kazandık lan. Kazandık lan.
Vay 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 Trabzon'a Asi yesin o.
Olsun Asi yesin o. Yürek böyle kirlenmiş. Gönder yıkansın o. Vay vay.
Kirlenmiş. Gönder yavrum yesin o.